Be Gwei, oh be Ethereum. Sonunda fee'lerin düştü de biraz şu Ethereum ağında biriken tüm işleri bu hafta sonu tamamlayabildim dostlar. Videolarını da çekiyorum. Bunları tamamlarken hatta bir tanesini de şu an birlikte yapacağız. Puffer, Puffer, Puffer. Ee, Eigenlayer'dan sonra bir anda hype yapan ve güzel bir T V L oranı toplayan projemiz. Yine Restake projesi biliyorsunuz ve gerçek parayla yaptığımız bir projeydi. Bunda questler yani görevler yapmıştık. Belirli puanlar toplamıştık. Bu puanlar karşılığında da ileri, ileride tabii ki kendi tokeni çıktığında bize güzel airdroplar, ciciş airdroplar verecek diye umuyoruz. Peki videoya yani Puffer'a buradan giren dostlar için buradan girmeyin sakın. Öncelikle kanalda gelin bir Puffer'ı arayın. Gördüğünüz gibi iki üç videosu falan filan var. Anlamayabilirsiniz. Öncelikle bunları izleyin derim dostlar. Şimdi Puffer'da ne yaptılar derseniz arkadaşlar, şimdi şöyle sayfayı açalım. Sayfayı açtığımızda yeni gelişmeler var Puffer'la ilgili. Şöyle e, görev havuzunuzu açtığınızda burada işte Puffer, e, stake ettiğiniz Puffer'ın miktarı, burada topladığınız puanlar, şurada biriken Eigen puanlarınız falan filan, daha önceki chapter'lardan aldığınız puanlarınızla toplamdaki elinizdeki puanlar bakın sürekli artıyor zaten. Şimdi biz, e, ben bunun aslında ikinci videosunu çekmiştim. E, şu liquidity sağlayarak e, aslında e, Curve ağında işte L P token sağlıyorduk bunlara. Yani bir görev olarak sunmuşlardı ve daha fazla puan alıyorduk. Fakat o zamanlar Ethereum çok yüksekti ve ben bu işlemi e, Gwei'yi düşecek, Ethereum'un şeyi düşecek, e, fee ücreti düşecek derken derken bekletmiştim. Bir türlü yapmamıştım. E, iyi ki de yapmamışım aslında. Niye diyeceksiniz? Bu e, ikinci quest olarak ya da üçüncü quest artık kaçıncıysa hatırlamıyorum. Verdikleri o havuz maalesef e, patlak çıktı. O havuzu boşaltıyorlar. Şimdi yeni bir havuza eklemenizi istiyorlar falan filan. Bu da ne demek? Yaptığınız işlemleri için iki kere fee ödüyorsunuz boşu boşuna. E, ben açıkçası gidip böyle bir saçmalığa hani bolca küfür ederdim. E, yapan arkadaşlar varsa ben yapacağım diye anlatmıştım. E, fakat dediğim gibi şansa işte bir ay önce falan çektim bunun videosunu. Daha o zamandan beri Ethereum Gwei'leri yüksekti. Ben henüz yapmamıştım. E, şu anda da iyi ki de yapmamışım diyorum. Çünkü otuz beş kırk dolar boşuna işte bu havuza ekle. Şimdi bu havuz kapanıyor, yeni havuz açılacak. Buradan bir daha geri çek, yeni havuza ekle falan filan muhabbeti yapmışlar. E, zaten Discord'larında falan filan bayağı söven varmış sizin yapacağınız işi falan filan diyerek. Şimdi burada aslında bu havuza niye ekliyorsunuz biliyor musunuz dostlar? O videoda da anlatmıştım. Normalde diyelim elinizde, bende şu an sıfır iki var. Ama bir, bir tane işte Ethereum buraya stake ettiniz. E, saatlik arkadaşlar normalde, e, otuz zaten şurada yazıyor.
E, earn points otuz points per hour diyor. Yani saat başı otuz puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar ne olacak biliyorsunuz. Sonunda airdrop olacak. Dolayısıyla ne kadar çok puan biriktirirseniz o kadar çok e, Puffer'ın kendi coin'i çıktığında kazanma şansınız yüksek olacak. Yani daha fazla para kazanacaksınız. Her neyse, şimdi biz konunun matematiksel kısmına geri dönelim. Bir Ethereum'unuz var diyelim. E, otuz puan alıyorsunuz saatte. E, bu burada e, sadece Puffer Ethereum'u e, buradan alarak e, ve cüzdanınızda tutarak, Ethereum cüzdanınızda tutarak zaten otuz puan kazanıyorsunuz. İşte bunu yirmi dört saatte çarparsanız o kadar puan kazanıyorsunuz. Bunu yapmanızdaki amacınız, bunu yapanlara iki kat puan veriyorlar. Yani burada otuz alırken bunu yaptığınızda altmış puan alıyorsunuz. Şimdi burada Pendle diye bir şey getirmişler. Bu Pendle'ı biraz araştırdım. Hiç, hiç işim olmaz, hiç benlik değil. Ama siz kendiniz araştırabilirsiniz. Burayı zaten hiç yapmayacağım ben. E, dolayısıyla tekrar bir buradan likidite havuzuna eklemek tamam, okey, mantıklı olabilir. Çünkü burada otuz kazanırken burada altmış puan kazanıyorsunuz. E bunu aylara vurduğunuzda arada bayağı bir fark yaratır sıralamanızda, kazandığınız puanda falan filan. Peki bu arada ne gelişmeler oldu derseniz çok güzel bir gelişme oldu. Ne oldu? Hemen Twitter'dan gösterelim. Bu Puffer'ın kendi Twitter adresi arkadaşlar. E, Puffer Manta Network'le bir e, işte partnerlik yapmışlar ve e, gördüğünüz gibi işte yüzde elli e, boost'la birlikte işte elinizdeki Puffer'ı, Ethereum ağındaki Puffer, yani tekrar onu da şuradan göstereyim. Ethereum ağınızdaki Puff E T H'yi diyor ki kardeş, dost, üstad, e, Manta ağına götürürsen ve orada stake edersen işte yüzde elli boost'la daha fazla e, stake ödülü kazanacaksın. İşte Puffer puanını daha fazla, Eigen puanı, Eigen puanı aynı verecek yine saatlik olarak da. E, ama Puffer'dan yani e, şöyle düşünün. E, şimdi Puffer normalde dediğim gibi bu işlemlerin hepsini biz Ethereum ağında yapıyoruz. Oraya stake et, buraya stake et derken otuz beş kırk dolar, elli dolar bir sürü paralar harcatıyorlar. Şimdi bu Puffer'ı Manta ağına attığınızda Manta'da sağa solda elleyebilirsiniz. En azından hem fee'ler çok düşük olduğu için e, hem de tamam yine Manta'da e, şuraya likidite sağlamanız kadar fazla vermeyecek. Yani burada otuz puan alıyorsunuz. Burada altmış puan alıyorsunuz ama Manta'ya götürürseniz işte bir buçuk yani kırk kırk beş puan arası bir şey alacaksınız. E ben de o zaman dedim ki kendi kendime, ulan bunu burada boşta tutmak yerine, Ethereum ağında boşuna tutmak yerine Manta ağına atayım. Manta ağında daha fazla bana Puffer puan kazandırsın. Ha gidip de ben Ethereum ağında bunu gidip şuradan, hatta Provide Liquidity'ye de basayım arkadaşlar, sayfayı açsın.
Şurada gösteriyor zaten, bakın burada Curve'a yatırırsanız bunu iki x kazanıyorsunuz. İşte Pendle'da bir yirmi beş, Uniswap'te zaten bir şey vermiyor. Bir de Convex diye bir şey var. Bunu bilmiyorum. Yani bu projeyi bilmiyorum açıkçası ne olduğunu. E, tabii en aralarında taşşaklı olanı Curve. Yani bir yüksek T V L oranı olan. E, buradan launch dediğinizde şimdi burada gidip Ethereum ağında şu Curve'da bir işlem yapmaya kalksanız bir sürü ki pool açılmıyor bile. Heh, açıldı sonunda. Burada gelip P U F E T H'nizi vermek isteseniz, yani cüzdanı bağla falan diyor. Neyse bağlamayacağım. Ee, bir sürü arkadaşlar şey gidiyor. Dediğim gibi fee ödüyorsunuz çünkü Ethereum ağında olduğu için. Ee, ama sizin dediğim gibi buna yani yüksek bir Ethereum buraya üç dört Ethereum bağlamışsınızdır. E, tamam otuz puan kazanmak yerine ben altmış puan kazanayım derseniz sizin için buraya, e, gidip bunu şurada likiditeye eklemek okey, mantıklı, o zaman haklısınız ama hani benim gibi ufak falan miktarda bakiyeleriniz varsa altmış puan iki x kazanmak için dediğim gibi kırk elli dolarlar ödemeye de gerek yok. <clears throat> Şimdi ayrıca Manta'da şöyle bir güzellik daha yapmışlar. Bunu da Manta yapmış. Yani hemen onu da gösterelim. Bir tane daha burada bir tweet vardı. Heh, bu da Manta'nın kendi tweet'i. Manta şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Nerede o? Ee, Layer iki buydu değil mi? Tabii Modular Layer iki Rewards. Manta da demiş ki kardeş bize gelirseniz, e, bizim bu, e, ağımıza sizin elinizdeki işte P U F Ethereum olur, başka Ethereum olur, bunları yatırırsanız işte üç milyon ben Manta token ayırdım. Tabii bu o mu? Bir dakika. Bu New Paradigm, bu ayrı şeydi. Neredeydi bunların? Ben bir tweetini açmıştım buraya da. Onu bir bulursam. Hemen arıyorum. Hemen arıyorum. İnşallah bulacağız. Aşağılarda mı kaldın? Ha yaş neredesin? Bedrock geliyormuş. Heh, şu restaking paradigm dedikleri şey muhabbet. Ee, buraya arkadaşlar bunun hatta şeyle anlaşması var. Bunlar da Puffer'la anlaşmaları. Heh, oh be sonunda bulduk. Şu tweette de gördüğünüz gibi arkadaşlar Manta Restaking Paradigm işte programı başlatmışlar. Burada da zaten Puffer'la anlaştık falan filan diyorlar. Bakın burada bir buçuk x Puffer Points bonus diyor. İşte bir on beş x Puffer tutarsanız Manta ağında veriyorum diyor. E, zaten bir x Eigen puan veriyor. Zaten burada da bir x Eigen puanı alıyorsunuz. O yüzden e, oraya atmanızda bir e, fark yok. E, bir de Manta arkadaşlar dediğim gibi bu restaking e, projesi için hatta şöyle ben dokümanını da göstereyim. E, Manta'ya gidip bu L R T S tokenleri atarsanız ne kadar havuz ayırmıştın kardeş sen? Nerede yazıyordun? Heh, burada yazıyor. Evet, üç milyon Manta havuzu ayırmışlar. E, bunların hepsine zaten Eigen puanı, Manta token ödülleri kazanacaksınız. Manta'nın ekosisteminde çıkacak projelerin tokenlerinden alabilirsiniz büyük ihtimalle demişler. Yani aslında bir taşla beş yüz kuş vurma hikayesi var ya, yine biraz benzer, ona benzer olmuş. E, burada da zaten bakın diyor ki E, bu, bunu tabii ne zaman yapmışlar bu yazıyı? on altı Mart'ta yapmışlar. O zaman herhalde şey yoktu, Puffer yoktu. Bunlar eklenecek, coming soon demişler. Ama şu an göstereceğim ben size sitesinde. Bunlar da gelmiş. Artık Puffer E T H'yi kullanabiliyorsunuz. Manta ağında detaylı uzun uzun yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Neden buradan buraya parayı, yani P U F Ethereum'u Manta ağına attığımı. Hem dediğim gibi P U F, e, pointleri, Puffer pointlerini bir tık daha fazla kazanmak için, gidip buraya, e, fee ödememek için şu L P points'ten daha fazla kazanacağım ama e, hiç bu arada şunu da söyleyeyim, yani alıp sadece cüzdanınızda tutsanız da zaten dediğim gibi e, tabii bende bir Ethereum yok, işte sıfır iki var. E, bana saatlik altı puan zaten veriyor. Hani şu an fee ödeyecek falan paranız yoksa hiç ellemeyin, cüzdanınızda durarak da zaten e, para kazanabiliyorsunuz. Ha, bazı arkadaşlar şunu da sormuştu. E, hocam biz gittik likidite ekledik fakat yukarıda işte şu kazandığım puanlar durdu. Durur dostum. Neden? Çünkü sen buradaki P U F E T H'yi zaten buraya likidite ettiğin için dolayısıyla burada zaten bunun iki katı kazanıyorsun. Yani ikisi aynı anda ilerlemiyor. Ya buradan kazanıyorsun ya da buraya likidite eklersen buradan kazanıyorsun. Ha sen buraya likidite eklersin. Burada da biraz P U F E T H'yi cüzdanda tutarsan ikisinden birden akar. Ama zaten manası ne? Yok. Çünkü burada otuz alıyorsun, burada altmış. Dolayısıyla buraya alman çok daha mantıklı. Ee, eğer yüksek de Ethereum'u buraya kilitlediysen. Her neyse, e, olayın özünü biraz yavaş yavaş da olsa anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle de zaten bakın Defilama sitesi zaten, e, çoğumuzun bildiği bir site. Burada bakın, e, şuradan da göstereyim, göstereyim. Liquid Restaking'lerin T V L oranları, yani toplam kilitli varlıklarını gösteriyor burada. İlk sırada Etherfi var biliyorsunuz. Geçen bu da bir airdrop yaptı. E, tabii yine kendi arasında yapmış herhalde. Ben Etherfi'yi hiç kullanmadığım için o yüzden kime neye airdrop verdiğini bilmiyorum ama alanlar yüksek, hani binlerce dolar istediğimiz o başlıkları attığımız, e, tutarlarda kazanmışlar. Şu anda en çok zaten orada kilitli bakiye var. Ne kadarmış? iki nokta yedi milyar dolar. Bir kilitli bakiye var. Sonra kim geliyor? Renzo. Renzo, e, Renzo'nun şansı ne dersiniz diğerlerine göre? Bakın arkadaşlar, bunlar mesela sadece Ethereum'u destekliyor. Puffer'da öyle, Kelp'de öyle, Eigenpie, şey, Eigenpie, işte efendime söyleyeyim Sibel falan. E, bunların hepsi gördüğünüz gibi sadece Ethereum ağını destekliyor. Renzo burada tek farklı olanı. E, zaten Renzo ile ilgili de bir sürü video çektim. E, Arbitrum ağına da yatırım yaptık. E, Renzo üzerinden işte Moat'ta da yatırım yaptık. Ethereum'u da destekliyor. Blast, Linea falan. Zaten şuradaki değişme oranlarına bakarsanız Renzo bence, e, birinciliğe doğru oynayacak gibi geliyor bana Etherfi'yi geçer gibi geliyor. yüzde kırk bir son yedi günde değişmiş. Son bir ayda yüzde iki yüz, e, kilitli oranı değişmiş yani projenin, gördüğünüz gibi. Çünkü Puffer galiba bir üstteydi, bir alta kaymış. Renzo'nun bu altı tane farklı ağı desteklemesi çok önemli bir şey. Umarım bu geri zekalılar da Renzo'nun yaptığı gibi diğer ağları destekler de biz de köpek gibi Ethereum'a eşek yüküyle, e, boşa para harcamayız. Yani dünyanın en saçma şeyi, ulan bu proje yapabiliyorsa siz de projenizi baştan buna göre ayarlasaydınız, it oğlu itler dedirtiyorlar kendilerine. <laughs> Her neyse. E, burada da biz zaten Renzo'ya katıldık, Puffer'a katıldık. E, zaten Swell'e katıldık Eigen'a stake ettiğimiz için. E, bu üçünden zaten kafadan airdrop bekliyoruz. E, şunların testnetlerine katıldık. Yani ben katıldım, videolarını da attım galiba. Bunun da testnetine katıldık. Bunların bir sonuçları çıktı mı ben tek tek gezip dolanmadım ama siz de bir bakın. Ee, tabii yeni yeni projeler, restake projeleri geliyor. Bedrock falan filan var. EigenPi, Eigenlayer'ın destekçileri arkasında falan. Ee, yani ileride çok böyle bir Ethereum havadan bir airdrop alırsam belki orayı da kullanırım. Ama şu an kullanacak para kalmadı zaten. E, Kelp'i de kullanmadım ben açıkçası. E, ama gördüğünüz listedeki çoğu şeyi biz kullanmış olduk ve güzel airdroplar bekliyoruz. Her neyse, şimdi aslında bu videonun özüne gelelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu Manta'nın <clears throat> gördüğünüz gibi kendi, e, zaten sitesi, kendi ağı. Buradan arkadaşlar, evet, ne yapıyoruz? Ben şimdi bir Ethereum ağına alıyorum, e, cüzdanımı. Oradaki P U F E T H'lerimi, e, geleceğim, e, Manta'ya atacağım. Neredesin kardeş? P U F E T H. Şurada bir yerdeydin. Evet, gel kardeş. Balance diyor. Tamam, hepsini gönder. Ben bir yazınca sen onu düzeltiyor muydun? Öyle bir şeyin vardı sanki. Keşke o kadar olsa. Ya bunu bir de şuraya tıklayınca yapsan, hepsini alsan ya şuraya tıklayınca. İlla elle mi yazayım? iki dokuz yüz kırk üç. Heh, oldu mu? Tamam mı? Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Deposit ediyorum. P U F E T H'mi Ethereum mainnet'inden ne yapacağım arkadaşlar? Manta'nın, e, Manta Pacific ağına aktaracağım. Daha sonra ne yapacağım? Aslında orayı size göstermedim. Onu göstereyim. Şu da Manta'nın iki tane şu an programı var. Airdrop, tekrar bir airdrop dağıtacağı. Şu restaking program dediği işte bizim yaptığımız Puffer. Elimizde, yani buraya Puffer'ı ben, e, çektiğimde ne yapacağım? Bunların kampanyasına katılmış olacağım. Hem burada Eigen puanı kazanıyor olacağım, hem daha fazla Puffer puanı kazanıyor olacağım. Kendileri de söylemişler, bakın şurada yazıyor bir nokta on beş tutarsanız burada diyor. E, normalde bir ile çarpılırken bir nokta on beş ile çarpılacak. Eigen puanım da işlemeye devam edecek. Ee, dediğim gibi Ethereum tarafında Puffer'ı tutmamın bir manası yok. O yüzden buraya alıyorum Manta'ya. Bir de Manta tokeni kazanabilmek için tekrar bir airdrop olarak. Şimdi evet, köprüye tekrar gelelim. Approve'u bir verelim. Bakın Gwei'lerde şu an on altı on yedilerde ne kadar gittiğini siz de göreceksiniz.
Umarım düşük gider. E, Gwei'ciğim. Bakalım sade oradan oraya atmak için bile ne kadar istiyorsun? Sonraki üç dolar mı? Allah cezanı versin. Düşürebiliyor muyuz? <sighs> Yapacak hiçbir şey yok. Gönder. üç dolar on yedi Gwei'lerde. Siz on beş on dörtlerde yaka-, yakalarsanız bu da daha bir onayı yani, öyle düşünün. Bir de bunu köprülemesi var. Ee, tabii ben yavaş aldığım için işlem biraz yapması sürebilir. O sürecektir büyük ihtimalle. Kaç Gwei'yi de yakalarsak altmış dokuz dolarımız var. İnşallah çok büyük bir para kesmeden, e, oraya aktarabiliriz. Hadi be kardeş, yaparsın be kardeş. Yaptı. Bakalım ne kadar almış. İyi, iki nokta yetmiş üç almış. Tamam, onaydan. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Önce onayı verdim. Şimdi de depozit ediyorum. Depozite bastım. Bakalım bundan ne alacak? Yavşak Ethereum ağı bizden. Oha! Oha! Hani fi, e- elimdeki para yetmiyor yani transfer etmeye. Düşünün, hata veriyor. Hmm. Hmm. Ya sen ne oçsun, on beş on altı şeylerde bile bunu mu alıyorsun ya? elli altı mı? elli altı dolar mı? Ya ben bu aygını Şş, yok ya, ben bu puffer'ı cüzdanda tutayım. otuz puan alayım. Sokayım manta <laughs> diyesim geldi şu an. Hmm. elli altı dolar es. Hmm. Kardeş. Kardeş yapılır mısın? Sen yapılmazsın ya. Bir reddet kardeş sen bir. Bakayım Gwei kaç? Ya Gwei on altıdayken sen bu kadar diyorsan. Ee, evet arkadaşlar, ben daha önce denemediğim için boşuna da iki doları verdik buraya on ay içinde. Neyse. Daha önce denemediğim için bu bana mantıklı gelmişti. Fakat şu an ya zaten bu ne, dört yüz dolar koymuşum içeri, elli, elli dolar da bana bir fee ödemek dünyanın en salak şeyi geliyor. Yok ya, yapmıyorum. Yani son kez bir daha bir deneyeyim, belki düşmüştür. Hani yirmi otuzlara bile razıyım ama elli altmışlar yok, yapılmaz. Yok, düşmüyor, kırk dokuz diyor. Yani en düşüğe alsam <laughs> kırk dokuzlarda. Hmm, tamam dostlar, ben size en azından anlatmış olayım. Ben bu şu an yaparken vazgeçtim. Ben puffer'ları Ethereum ağında zaten bir kere almıştım. Cüzdanımda tutacağım. E, lanet otuz puan versin, e, diyeceğim ve burada otuz puanla kasmaya devam edeceğim. Biz fakirler böyleyiz dostlar. elli dolar falan filan. Yani elli dolar, e, neredeyse hatta altmış dolar desen iki bin liraya denk gelecek bir para, bu havaya atılacak O kadar zengin insanlar en azından kendi adıma söyleyeyim değilim. Ama size yani parası olan adam işte e, parasını daha iyi değerlendirmek isteyen birisi yapmak isterse de mantığı size göstermiş olayım. Madem bu videoyu o kadar çektik, size de anlatmış olayım. Ben linkleri e, videonun altına koyarım. E, daha sonra işte bunu bridge ettiğinizde arkadaşlar, buradan yapabilen arkadaşlar için söylüyorum. E, burada sizin e, tokeniniz şurada gözükecek P U F E T H olarak ve işte bir nokta on beş puan, bir nokta on beş x daha fazla kazanacaksınız normal benim tuttuğum gibi tutmaktan. Hem de Manta'nın buraya ayırmış olduğu üç milyon tokenden işte airdrop alma ihtimaliniz olacak. Ee, bir de Manta'nın şeyi de var. Ee, neyi var? Hatta onu anlatmışken bu restaking dediği bir ödül havuzu. Bir de tekrar başlatmışlar Renew Paradigm diye. Biz zaten buna ilk başta katılıp biraz airdrop almıştık hatırlıyorsanız. Ee, bunu da yeniden başlatmışlar. Bu sefer neymiş arkadaşlar? Bu sefer de, e, şöyle bir programları var. Elinizde Manta ağında işte siz ton yaptıysanız işte ya da sade Manta olarak tutuyorsanız, Layer Bank'a koyduysanız falan filan, e, gelip buraya stake ederseniz, e, şu programda Renew Paradigm, burada artık hangisi elinizde varsa, bakın farklı farklı tokenler var. Sizde hangisi varsa elinizde gelip buradan herhangi bir projeye stake ederseniz, e, bakın burada da yazıyor Mayıs, e, iki bin yirmi dörde kadar unstake edemezsiniz diyor. E, o zamana kadar burada kilitliyorsunuz. Bu kilitlediğinizin karşılığında artık hangi projeyi kilitlediyseniz oradaki bir yüzde üç airdrop'tan kazanma şansınız olacak. Mesela Layer Bank airdrop atacak. Buraya kilitleyenlere de atacak. Bir de Manta buraya da dört milyon muydu neydi? Ya da beş milyon mu ne bir Manta havuzu ayırmış. E, oradan da ayrıca bir airdrop al-, alabilirsiniz. E, bunu da ben de zaten şurada Layer Bank'ta elimde herhalde bir altmış yetmiş tane. Şunun ben bir network'ü de değiştireyim, hatta size göstereyim. Değiştir, Manta'ya geri al kardeş şunu. Hadi be MetaMask. Zaten moraller bozuk Ethereum ağının ta koyayım. Neyse. Layer Bank'ı ben açayım. Layer Bank'ta benim ne kadar varmış, e, elimde. Hatta şurada görebiliyorum. seksen beş tane Manta kalmış. Ben zaten Manta'yı airdrop'unu aldığımda, e, bayağısını boşaltmıştım. E, o da iki yüz elli dört dolarlık bir Manta ediyor şu anki değeriyle. E, ben bunu buraya Layer Bank'a stake etmiştim. Hani bunun airdrop'undan bir şeyler gelir mi diye. Gerçi airdrop açıkladılar ama, e, herhangi bir şey kazanamadık. Hani burada şu an şimdilik yok ama bunlar, e, ne bileyim T I A'da T I A'dan dolayı işte falan filan. Belki bir, bir daha airdrop yaptıklarında kazanır diye. Bir de Manta'yı ben biraz daha yükselmesini bekliyorum satmak için. Hani dört, dört buçuk dolarları bekliyorum. O yüzden bu Manta'yı tutuyorum. Cüzdanda duracağına burada dursun diye Layer Bank'a koymuştum. Ee, şimdi ben Layer Bank'a koyduğum için dolayısıyla bakın burada Layer Bank yeri var ve elimde I Manta oluyor doğal olarak seksen dört tane. Gelip ben bunu buraya stake edeceğim. Ee, stake ettiğimde de Mayıs'ın iki bin yirmi dördüne kadar çekemiyorum. Unstake edemiyorum. Unstake kısmı zaten bakın kapalı. Mayıs iki bin yirmi dört diyor.
E, ama hem ne yapmış olacağım? Layer Bank'ın şu yüzde üçlük ayırdığı airdrop'u kovalamış olacağım. Hem de Manta'nın bu programa ayırmış olduğu beş milyonluk tokeni kovalamış olacağım. Çünkü neden? Ben şimdilik bu mantaları satmak istemediğim için. Ha, siz satacaksanız Mayıs'tan önce ben satarım, paraya ihtiyacım olur diyorsanız gelip buraya e, stake etmenizin dostlar manası yok. E, ben üç dolar olduğunda, üç buçuk dolar olduğunda satacağım diyorsanız hiç burayla uğraşmayın. Ben bunun davet şeyini koyarım. Ee, burada da yine leveller var. Ne kadar çok davet ettiğiniz insanlarla birlikte hep beraber işte şu kadar mantayı falan geçerseniz ödül sayınız o kadar artıyor. Yeni işte kodlar falan veriyorlar. Ben davet bana kaç tane vermiş? sekiz tane vermiş. Hepsini koyarım videonun altına. Ee, belki hep beraber burada iki bin beş yüz mantayı geçersek airdrop'tan belki bir tık daha fazla kazanma şansımız olabilir. Burada yapacağım iş sadece bu arkadaşlar. Ama bu şey beni üzdü. Evet, şu e, puffer'ı yani Ethereum ağından Manta'ya atmak beni üzdü. Beklediğimden daha yüksek bir oran çıktı. O yüzden e, ben vazgeçtim. Ama en azından size bilgi vermiş oldum bu bahaneyle. Ben mantayı şeyi aslında şöyle yapacağım arkadaşlar. Hatta şunu da göstereyim. Burada açmıştım. Zircuit'i biliyorsunuz. Bununla ilgili de kanalda video var. Bunu da detaylı anlattım size uzun uzun. Renzo ile e, Renzo Zircuit ikilisini anlatmıştım. Hatta ben buraya bakın e, yatırdım. Ne kadar? sıfır nokta on bir Ethereum falan yatırdım. Yani iki yüz üç yüz dolar bir şey yatırdım. E, puan kazanmaya burada başladım. E, bunu da ne yatırdın derseniz arkadaşlar, Renzo'dan gidip e, E Z E T H alıp buraya yatırdım. Hatta şurada dashboard var mı? Evet evet. Ne kadarmış? sıfır nokta on E T H alıp buraya yatırdım arkadaşlar. Burada da puan kasıyorum. Ne ediyormuş? üç yüz altmış sekiz dolar ediyormuş şu anki karşılığı. E, Zircuit'i niye anlatıyorum size? Zircuit de e, şeyle anlaştı, Puffer'la anlaştı. Hatta bayağı oldu anlaştık yazısını birlikte de okumuştuk hatırlıyorsanız, bir iki üç hafta önce falan tweet atmışlardı bununla ilgili. Büyük ihtimalle e, buraya getirecekler Puffer'ı da. Puffer buraya geldiğinde de büyük ihtimalle bir buçuk x puan falan filan verecektir. Belki o zaman buraya ben e, Zircuit'e de Puffer'ı stake ederim geldiğinde. Manta'dan vazgeçtim şimdilik. Zircuit'i de o yüzden gösteriyorum. Hani buraya da yarın öbür gün boşta duran Puffer'ınızı büyük ihtimalle buraya gelecek o Puffer'da ekleyebilirsiniz. Bir arkadaş mesela şeyi soruyordu. Bende R S V Ethereum var. Bunu ne yapayım hocam diyordu. Ben size Zircuit'e gelip buradan ekleyebilirsin dostum. Mesela hani boş boş duracağını buradan da e, puan kasabilirsin. E, Sibel, Sibellerinizi de yani buraya ekleyebiliyorsunuz. Ya da örneğin şu an Eigen kapalı, siz S V Ethereum aldınız. E, Eigen açılana kadar S V Ethereum boşta beklemesin falan. Ama işte buralara da şöyle düşünün. E, stake etmek her biri Ethereum ağında yirmi yirmi beş dolarınız, otuz dolarınız gider. Buraya stake etmenin maliyeti o kadar alır.
Ama iki x puan veriyormuş. Bakın Renzo'ya da iki x. Gerçi hepsine iki x. Bu kim? Ethena'ya yedi x veriyormuş. Ee, Renzo'ya da iki x puan veriyormuş. Okey. <clears throat> Elimizden geldiğince tekrar bu restake işlerini ben size bir daha anlatmış olayım. Hatta yoruldum. Ne yapıyorum? Yorulduysam bir sigaramızı da yakıyoruz. Ee, size de veda edeceğim yavaştan. Ee, çünkü aklıma gelen başka bir şey kalmadı. Buraya stake edeceksiniz arkadaşlar. Ben şu referans veriyorlarmış. Referansımı paylaşırım bu videonun altına. Zircuit'te bir işlem yapacaksanız boşa gitmesin en azından. Birbirimizin e, davetleriyle burada stake yapın da hani boşa gitmesin. E, bari biz kendi aramızda kazanalım. Zircuit'i de anlattım. Benim restake işleriyle ilgili artık videolarım bu kadar olur arkadaşlar. Eigen'da varım. Ee, nerede varız? Renzo'da varız. Zircuit'te varız. Eigen'ın kendisinde varız. Bir de Sibel'de varız. Bunların hepsine elimizden geldiğince ben video çektim, anlattım. Artık e, sağa sola atabilecek Ethereum kalmadı. En azından kendi açımdan söylüyorum. Başka projelere de şimdilik gerçek parayla işlemler yapmam büyük ihtimalle aklınızda olsun. Ama siz güzel projeler görürseniz artık bundan sonra da kendiniz o konularla ilgili birazcık e, bütçenizi zorlayıp yapabilirsiniz. Okey. Bolca goygoylu uzun bir pazartesinin sendromuyla birlikte gelecek bir video oldu. Hepinize o zaman selamlar, kolaylıklar. Bu restake işlerinden güzel kazanacağız. E, merak etmeyin dostlar. Ben güveniyorum. Özellikle Eigen'a. Eigen'dan gelecek airdrop güzel olacaktır. Haydi görüşmek üzere.